Derindi. Ha bir de biz Yüce ile çok eğlendik ha. Kaydıraklar vardı orada. Hepsine ben bindim. Yüce de bazılarına bindi sadece.
Takıl bana güzel hava.
Memoş neredesin?
Nefesini sal bugün rahatına bak. Acımasız ol sana acımasınlar. Başarıyı bekleme evde durarak. Planını anlatma balandırarak. Seni tanısınlar ama tanımasınlar. Dinlesinler ama duyamasınlar. Arasınlar ama bulamasınlar. Yalasınlar ama.
Dert çek canım dert çekerek gider. Al dumandan kuş uçarak gider. Buralardan hiç yol geçmez. Baba hep sikerek gider. Kollarım meydana altında Porsche. Attım hafifçe elimi camdan. O anda göz göze geldik orada. Vallahi öpecekti hey. Bas gaza aşkım öndeler. Araba makine harbiden ön teker. Yapar manita yanıma baba çok şeker. Çekerim onun için ki benden on beşer. Mektuba var sen kötüsün git yana destek al acil. Sakın ölme bak biter böyle. Sana boktan. On hafta son birer V I P. Mertebe sohbet gelmez bana. Başbakan gibi yoldayım sadece eksik takım
Elbiselerim baba. Jet baba arkama roket taksan uçsan dünyadan uzaya.
Yaz günü güzel akşam. Karizma Sokakta spor formam imzalı. Benim ekip tatangalı canım. Çazları beğenmedi imzamı. Şimdi atıyorum götlerine canım.
Sigara değil tam şampiyon. Adalet terazi davranış adil. Havalıyım hep diyor diyorum daha değil. Havadayım.
Jet baba arkama roket taksan uçsan dünyadan uzaya. Jet baba. Jet baba arkama roket taksan uçsan dünyadan uzaya. Memoş neredesin?
Jet baba uçsan dünyadan uzaya. Memoş neredesin?
He. Ben şimdi şey o hava var ya oradayım. Hava yerindeyim.
Şey, hava var ya,
Morlu yerdeyim.
Oradayım. Hava yerindeyim.
Körsün çünkü.
Yerdeyim.
Acaba neden? İsmin gözüktü. Memoş ekran paylaş bana. İsmin gözüktü. Memoş ekran paylaş bana. Jet Baba al. Nereden? Ekran paylaş bakayım. Aman dayım bana dayılmayın. Ne? Hı. Ben biliyorum ya.
Sen dünyadan uzaya doğru.
İşte orayı yapman lazım. Lastiği. Sonra lastiğe zıplayacaksın. Sonra neredesin? Ben de şeydeyim. Fener'de. Seni Fener'de bekliyorum. Ben Fener'de bir tane taktik var, onu yapıyorum ben. Görürsün. İyilik, sağlık, dostlar, kesme kötü dostlar.
F yapar çok kötü Dostlarınızı bakıma alın dostlar. Dostlarınıza yakın olun abi dostlar. Elimize geçti neredesin dostlar. Dost basalım ayakkabı boya dostlar. Konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen değilim asansör. Şayet bir uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar. Eninde sonunda yalnız bıraktığında dostlar. Bir bakayım derken şöyle ve içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Çok uzun hep dikenli çok uzunlardan tükendim. Yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım. Avara gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koydum bitti.
Bizden çok yok. Oh, oh, oh.
Duvarlar ya da yerle batsın. Derdi çok ve başı derdi var. Eski hali yok ne olacak?
Neredesin?
Check it out.
Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gök
Bu müziği biliyor musun kimin yaptığını?
öbür tarafsa kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep sınıfta kalmışlardan.
Kim yaptı sence bu müziği? Ceza.
Yakın bir yerde. Köyde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır.
Ben mi?
Ahmak olmasaydın insan tüm zaferler dostça kazanılırdı.
Şeydeyim.
Ve işte var cümlelerde ol deva diye dua ederdi günde bir defa. Fayda yok çok fena, çare yok bu bir bela.
Gideyim mi kalayım mı?
Başta hep aleminde sagopa ceza pranga.
Şeydeyim. Kule.
Bir yetki verdi etki tepki oldu oldu. Kendim yanında bir çiçekli mor. Tarla oldu bir şafak. Yerim duvarda yırttı. Yaprağında geri kalan umut bakanlara istediğimi verdim. İki damla doğada
Hayır.
Can çevrem açmasaydım. Yudumluk aşkımı hep sarhoş. Komplo orduların gardiyanları.
Bekle. Ben de tekte geçiyorum da sen beni bekleseydin taktiğimi görecektin. İyilik, sağlık, dostlar, herkes var.
Ceza rap yapar çok kötü.
Dostlar.
Dostlarınıza bakın kapuslar, dostlarınıza yakın olun ve dostlar. Elimize geçti neredeyse apuslar. Losla solunu ayakkabı boya dostlar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar. Eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar. Bir bakın şöyle ben içine girdim öyle. Bu işte böyle bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim. Yoksulun bir çare kimi zaman da yalnız avare gezdim. Bak ne hale geldim. Çıkta Baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları bu geldi plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir. Kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka geldi baksın.
Başı süper çok kötü sesi yok.
Ve başı derdi var. Eski hali yok ne olacak?
Wow, wow, wow. Ne geldi başı süper çok
Geldi baksın. Derdi çok ve başı derdi var. Eski hali yok.
sesi yok. Wow, wow, wow. Çıkıyorum.
Öyle bir derdeyim ki dünya tek bir yanlış çok gözüktü. Geldiğim yer hep gürültü. Tek sıkıntı çekti millet sabreden kazandı.
Lan ben de düştüm.
Yürekli çokça kavratın önünde tek bilekli çok kalın yazdı gazete
Dondu. Donuyor.
Yükselen ben değilim ağlayan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çektik bu taktik değildi gene de kapladı. Herkesi panik buna tanık olan her genç tarihi yazsın.
Ne?
Bir işe yaramazsa bu durum en az katlar. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne ad ne de sanın kalır ve unutulur gidersin.
Anlamadım. Tamam.